Başlayalım mı?
Chandrika, bu şarkı olmaz. Babli kızım, senin seçtiğin şarkı çok güzeldi. Onu aç.
Tamam.
Niye öyle bakıyorsun? Babli'nin de görevi buydu. Pari kızım, hadi dans etmen lazım.
Aa, olmaz teyze. Dans etmek istemiyorum.
Böyle bir günde dans edilmez mi? Bu düğün dansı. Biraz neşeli olman lazım. Hem yeni hayatına başlarken kızım, oyna, eğlen, gönlünce gül. Bugün Sancu'yla hayatınızda yeni bir yolculuğa çıkıyorsunuz. Eğlenerek başlarsan bütün ömrünüz güzel geçer. Tamam mı?
Hadi abla.
Hadi kalk artık.
<laughs> Harikaydın.
Vay kızım. Ne kadar güzel dans ettin. Beni çok sevindirdin. <laughs> Hey büyük anne, nereye böyle? Bunu ona vermelisin. Hadi. <laughs> Buyur. Hadi kızım, uğurdur. Kızım, ayağına dokun, dua iste.
Berhudar ol.
Işık niye söndü? Ay aksi, abajuru düşürmüşüm.
Niye çalışmıyor bu?
Benim varlığımı fark etmedin Sanju. Ya, galiba artık senin kalbinde bana yer kalmamış. Seni kaybettim. Asla benim olmayacaksın.
Çünkü Neeti benim dünümdü. Sense yarınımsın. Aramıza hiç kimse girmemeli.
Hayır. Eğer benim olmayacaksan Pari'nin olmana da izin vermem. Sen benimdin ve benim kalacaksın.
Dalcit mi? Onun yaptıklarından sen sorumlu değilsin. Onu böyle düşündükçe daha da çok üzüleceksin. Yani onu unut. Hepimiz için en iyisi bu, tamam mı?
Doğru söylüyorsun. Amit oğlum, şu dekoratörler nerede?
Evet.
Geç kaldılar.
Dekoratörler mi? Hani sabah geleceklerdi?
Sabah gelirlerse akşam 5'e kadar her şey hazır olur mu? O yüzden Amit'e onları çağır dedim. İşe şimdi başlarlarsa akşama hazır olur. Neredeler? Ha?
Teyze
Hemen arasana. Ah,
Anne, işte dekoratörler.
Geldiler.
ah güzel. Biz de sizi bekliyorduk. Nerede kaldınız?
Ne oluyor böyle? Çok cesursun. Herkesin önünde ne yapıyorsun öyle?
Konuş konuş, ne oldu? Bu romantiklik ne? Söylesene, annem mi gelecek yoksa? Hadi söyle. Ne oldu, annem mi geliyor?
Hep karısının peşinde.
Güle güle.
Güle güle.
Güle güle.
Güle güle. Güle güle.
Güle güle.
Düğüne de bekleriz, güle güle. Güle güle. Ha, ne diyordum? Nasıl bir şey yapacaksınız? Acele edin.
Peki efendim.
Çünkü yarın akşam 5'e kadar her şey hazır olmalı.
Evet.
Dekorasyon bitmeden düğünü yapamayız.
Evet.
Değil mi?
Bunu sakın unutmayın.
Evet.
Peki efendim.
Teyzeme göre dekorasyon olmazsa düğün de olmazmış. O zaman dekorasyonu engellemeliyim. Eğer evin duvarlarına zarar verirsem o zaman dekorasyon yapma şansları kalmaz, değil mi? Bugün evin her yerinde kandil yağı var. Kibrit de bol. Ne bekliyorum ki? Bu evi yok etme işine girişmeliyim bir an önce. Ve bu da Pari ile başlayacak. Bu fırsat bir daha asla elime geçmez benim. Bu geceden sonra yıllarca uyuyamayacaksınız.
Abla, sen de geliyor musun?
Hayır Babli. İçimizden biri evde kalmalı canım. Ve annem de evde kalmamı istiyor. Yani siz gidin.
Peki bir şey sorsam sana?
Sor.
Ama söz ver, doğruyu söyleyeceksin.
Babli, bir şey mi var?
Evet ama önce söz ver.
Peki tamam. Sor.
Yemin törenindeki sen değil miydin gerçekten?
Ama şimdi bunu niye soruyorsun?
Çünkü sormam gerekiyordu. Hadi söyle. Konuşsana abla. Söyle lütfen.
Peki tamam. Ama söz ver bana. Kimseye söylemeyeceksin. Bana söz ver.
Söz veriyorum. Hadi söyle.
Sen haklıydın. Örtünün altında törene katılan o kız Neeti'ydi.
Bunu neden kimseye söylemedin? Bari bana söyleseydin.
Neeti çok ileri gitti Babli. Artık onun için yapacağım hiçbir şey yok.
Yenge, 2 saniye gözlerini kapatır mısın? Çünkü müstakbel eşin ve abim İmparator Sanju teşrif ediyor.
Pari, düğünden önce birbirimizin yüzünü görmememiz gerektiğini biliyorum. Ama hiçbir tören sana bakmamı engelleyemez.
Ama buraya gelmemeliydin. Bunu biliyorsun.
Biliyorum ama merak etme, kuralları çiğnemedim. Çünkü gözlerim kapalı. Bana inanmıyorsan Monty ile Babli'ye sor. Hı? Söyle Monty.
Evet yenge, kapalı.
Babli?
Evet abla, kapalı.
Hadi Babli. Pari'ye süt ve multivitamin getirdim. Bu arada Monty'den gönderebilirdim ama Monty'yi tanırsın.
Ama abi...
Abla? Enişte.
Bitti mi?
Evet.
Aferin. Tamam, Monty ile biz pazara gidiyoruz. Bir şey lazımsa bize söyleyin. Odana kadar...
Yok, yok, yok.
Bak.
Buna hiç gerek yok. Bir şey lazım olursa ben sana mesaj atarım ve sen de mutfağa bırakırsın.
Odaya?
Hayır.
Peki tamam. Gideyim mi yani?
Evet, git.
Tamam Monty, bana yolu gösterir misin?
Elini ver.
Abla, daha evlenmediniz bile. Ama eniştem sana çok değer veriyor. Daha şimdiden karı koca gibisiniz, baksana.
Babli konuşma, ne olur git hadi, git.
Ne dedim ki? Utandın mı? Bundan niye utanıyorsun abla?
Babli, git. Hadi.
Tamam, tamam gidiyorum. Zaten komşulara kart dağıtacağım. Gittim.
Herkes evden gittiğinde yangın çıkacak.
Amca bir iş kaldı mı?
Biz çalışamayız, iyi görünmez. Ama bu gelinlerimiz yok mu? Hepinizi parmağında oynatıyorlar.
Amca biz ne yapalım ha?
Yardım edeyim.
Yok yok, ben kaldırırım.
Evet, yardım edeyim. Ah, dur.
Bir saniye.
İşte tutun.
Evet.
Tamam.
Evet.
Oh, tamam gidelim.
Nereye? Siz de kafanızda taşıyacaksınız.
Kafamızda mı?
<laughs> Şaka yaptım. <laughs> Hadi gidelim.
Oh, tamam gidelim.
Siz gidin, ben size yetişirim. Ha?
Tamam.
Gelin. Siz ikiniz 15 dakika dışarı çıkın. Ben burada biraz dua etmeliyim. Bu dua yalnızken ediliyor. Hadi. Neredeydin? Seni çok aradım.
Öyle mi? Düğünüme hazırlanıyordum ben.
Ne? Nasıl yani? Anlamadım.
Nine, yoksa delirdiğimi mi düşündün? Ha?
Kızım, ben bunu nasıl düşünürüm? Niye böyle söyledin şimdi? Ama ne yapıyorsun burada?
Her şeyi planladım. Her şeyi.
Nasıl?
Herkesin gitmesini bekliyordum nine. Herkes gittiğinde planımı uygulayacağım. Böylece Pari'yi kurtaracak kimse olmayacak.
Ne planı?
Yangın.
Açıkçası Monty, çok korkuyordum.
Neden?
Çünkü Neeti'nin bir olay çıkarmasını bekliyordum. Tanrı'ya şükür Neeti evliliğimizin bittiğini anladı.
Abi bu iyi bir şey. Yoksa düğünde gergin olacaktın. Bak şimdi nasıl da sakinsin.
Evet, sakinim. Ama o evlilik için çok çabaladım Monty. Belki de Neeti evliliğimizin yürümesini istemedi. Bu yüzden beni kendinden uzaklaştırdı.
Sen de Pari yengeme yakınlaştın abi.
Sana kaç kez açıklayacağım. Ben seni düşünmeden duramam ama sen beni hiç dinlemiyorsun.
Teşekkür ederim Tanrım. Raciv'i benim hayatıma gönderdiğin için.
Tanrı'ya çok şükür Pari hayatımda Monty. O harika bir insan biliyorsun ve bizi hep mutlu ediyor. Ailem mutlu olunca ben de mutlu oluyorum.
Amit, niye kaplumbağa gibi yavaş yürüyorsun? Koşa koşa git de herkesi dışarı çağır. Evimizde düğün olduğunu duysunlar ki gelsinler. Hadi.
Ama teyze, bu şekilde biraz ayıp olmaz mı?
Oğlum, tek tek herkesin evine gidip davet edecek vaktimiz yok. Hadi.
Hadi oğlum.
Hadi. Aa, merhaba.
Merhaba, merhaba.
Merhaba,
Yarın düğünümüz var ve hepinizi bekliyoruz.
Bir saniye, bir saniye. En önce damadın annesini çağır. Sonra da biz geliriz. Hadi Gurinder.
Komşu, yarın oğlum evleniyor.
Çok güzel.
Yarın akşam 7.30'da olacak.
Evet, hayırlı olsun Gurinder. Kesin geliriz.
Kesin geliriz, kesin.
Gidelim mi? <laughs> Merhaba. Yarın düğünümüz var. Akşam 7.30'da olacak. Hepinizi bekliyoruz.
Siz de gelin.
Kesin gelin, olur mu?
Bekle bekle. Zerdeçalı unuttum. Hemen getiriyorum.
Tamam.
Hadi yürü.
Acele et.
Yangın.
Evet.
Nasıl yani?
Gerçekten anlamadın mı?
Sadece yangın diyorsun. Ne bileyim, yangın ne demek oluyor?
Tamam, anlatayım. Daha önce satranç oynadın mı hiç?
Oynadım. Hem de her gün. Ama çocuklar gibi taşlarla değil. İnsanlarla, hem de gerçek insanlarla oynuyorum. Sen...
Boş ver. Oynayacağımız oyunu da çok seveceksin.
Bilmece gibi konuşma. Söyleyeceksen söyle. Niye uzatıyorsun?
Tamam. Satrançta her taş farklı hareket eder. Mesela şah sadece bir kare gider. Atsa bir, iki ve yana da bir kare. Ama filin hareketleri tamamen farklı.
Dur dur dur. Bana satranç mı öğreteceksin? Bak, ne söyleyeceksen hadi söyle.
Söylemeye çalıştığım şu. Bak, satrançta nasıl vezir varsa ben de bu oyunda vezirim. Ve bir vezir gibi şahımı korumak için her şeyi yapabilirim. Ama onu kurtarmak için kendimi feda etmeye hiç niyetim yok. Şahımı kurtarmam gerektiğinde gözümü hiç kırpmadan herkesi feda ederim. Hiç şüphen olmasın.
Feda ederim derken?
Teyzem dekoratörlere akşama kadar evi süsleyin dedi. Hem de evin her yerini. Ayrıca dedi ki dekorasyon bitmezse düğün de olmazmış. Düşünsene. Eğer bu evi yakarsam ne olur?
Ne? Ne olurmuş?
Ne bu ev kalır, ne dekorasyon, ne de
Ne de?
bir gelin kalır.
Ne de gelin mi kalır?
Pari'nin odasına gaz yağı döküp dışarıdan kilitledim yine. Birazdan yakacağım kıvılcım koca bir yangına dönecek. Gidip izlemelisin. Nine.
Ha?
Ama buradan gitmelisin. Yoksa kim bilir Pari'yle birlikte sen de...
Sus! Şu şom ağızlı beni korkutuyorsun. Ne saçmalıyorsun?
Teyze, doğru söylüyorum. Ve ateş benim sözümü dinlemez, değil mi? Her şey olabilir.
Vay canına. Aferin Neeti. Bugün iki adım önümdesin. <laughs> Vay be. Yıllardır bugünü bekliyordum. Yıllardır hem de. <laughs> Bugün bütün aile çok mutlu ama evi bugün, yani çok yakında hep feryatlar saracak. Bağırış çağırış gözyaşı. Çok güzel.
Büyük anne, sen burada mıydın?
Ha, ha. Aa, şimdi çıkıyordum. Peki sen niye geri döndün Pami?
Ben zerdeçalı unutmuşum, almaya geldim. Sen git de ben gelirim.
Aha, ama çabuk gel, tamam mı Pami? Ne oldu Pami? Ölüm seni buraya mı çağırdı? Hadi, ruhun artık huzur bulsun. Neeti benden bir şeyler öğrenmiş. Tabii, öğretmeni kim? Ha. Hah, artık vakit geldi. Neeti sayesinde ben de bilge olacağım.
Bu duman nereden geliyor böyle?
Evet, ateşler burayı da sarmış.
Artık Pari'yi beklememe gerek yok. Bu yangından asla kurtulamaz o.
Ne? Yangın! Yangın!
Her şey bitecek Pari. Her şey.
İmdat! Yangın! Yardım edin! Bir şeyler yapmalıyım. Bu ateşi söndürmem gerek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.